SPSS'te ölçek alt boyutu oluşturmayı göstereceğim bu videoda çok çabuk. Bizim burada bir 12 soruluk motivasyon ölçeğimiz var. Bu motivasyon ölçeğinin ilk 6 sorusu içsel motivasyonu ifade ediyor. Son 6 sorusu da dışsal motivasyonu ifade ediyor. Burada soruları görebilirsiniz. İşte ilk 6 sorunun içsel motivasyonu, son 6 sorunun dışsal motivasyonu temsil ettiğini. Biz burada şimdi ölçek alt boyutu oluştururken içsel motivasyon ve dışsal motivasyon için ayrı puanlar oluşturacağız. Bunu da şöyle yapacağız. Transform'a gidiyoruz. Compute Variable. Sonra buraya içsel motivasyon diyelim öncelikle. Buraya motivasyon 1 artı motivasyon 2, 3, 4, 5, 6 diyoruz. Okey. Burada içsel motivasyon puanları oluşmuş oldu. Mesela burada kontrol ederseniz işte 7 artı 3 artı 5 15 ediyor. 22, 24, 31. İlk 6 soruyu toplayarak içsel motivasyon puanını elde etmiş olduk insanların. Aynısını dışsal motivasyon için de yapalım. Yine buraya dışsal motivasyon diyoruz. Sonra burada yine motivasyon 7 artı 8 artı 9, 10, 11, 12. Okey. Bu da dışsal motivasyon skoru olmuş oldu. Eğer bu motivasyon ölçeğinin toplam skorunu elde etmek istiyorsak da işte bunların hepsini topluyoruz. Toplam motivasyon skoru olarak yazıyoruz. Bu kadardı.